tattırırsın. Sevmeyi bilmeyi öğretirsin aşk. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm. Yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm. Ah aşk sebebin olur bir gün, sever aldanırsın sen de anlamazsın. Ah aşk sebebin olur bir gün, sever aldanırsın sen de anlamazsın. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm. Yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm. Ah aşk ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın. Ah aşk ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın. Sevmeyi bilmeyi öğretirsin aşk. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm. Yandı Gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm. Yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm.
Efendim şimdi biliyorsunuz 87.9 bizim efendim Şile, Ağva ve Ömerli civarında dinlenilebilen bir radyo. İnşallah Hamit Kamuz hocamız bunu İstanbul'a kadar yayını iletecek, ulaştıracak inşallah. Ve ileteceğim. Size de bir tane televizyon kuracak.
Evet, çok istiyorum.
Sunucu mu olmak istiyorsunuz?
Evet.
Program yapımcısı
Özellikle Şile'nin köylerini dolaşarak Şile'yi tanıtmak istiyorum. Rahmetli Faruk abiyle tanıştığımızda, Ömer Faruk Ketenci ile ben bu hayalimden bahsetmiştim. Gözleri parlamıştı. Sen de iş var demişti bana o zaman. Tamam, takıl peşime, beraber dolaşırız. Neden olmasın? Şile çok güzel bir yer gerçekten. Yani bunu ben yüreğimle istiyorum.
çevresiyle beraber.
Hani öyle iş olsun diye değil.
Evet.
Şile'yi tanıtmak istiyorum. Şile çok güzel bir yer. Bende yeri çok büyük. Ben burada aydınlandım, güncellendim. İşte diyorum ya hani sanki 1000 yıllık Şileli gibiyim, yüreğim yangın yeri. Bu bir aslında bir mesaj. Başka yayınlarda detaylı bu konu üzerinde de konuşabiliriz.
İnşallah.
O nedenle olursa çok sevinirim.
İnşallah.
Neden olmasın?
O zaman ben sana Şile ile ilgili bir görev vereyim.
Hı hı.
Fotoğraf makinem mutlaka vardır.
Evet.
Şimdi burada çok çok güzel sahil köyleri var. Bir de orman köyleri var.
Hı hı.
Hele böyle Akçakese, Kapakoz, İmrenli, Bozgaca gittiğin zaman buranın çekilecek o kadar nadide ahşap evleri, onları böyle sanatçı gözüyle köşelerinden veya işte değişik şekilde çekersen gel seninle bir sergi açalım.
Hı hı. Çok. Hı hı. Hı hı. Olur.
Ciddi söylüyorum bak.
Olur.
Ben bu sene 10 Temmuz'da 20 Temmuz arası veya 25 Temmuz arası 15 günlük Halk Eğitim Merkezi'nde belki son kez Şile'den topladığım insan, doğa, manzara resimlerini yeni bir sergimi açacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra sen de bu arada bir 5-10 tane resim hazırla, gel sen de, ciddi söylüyorum.
Olur. Hatta o çekmiş olduğumuz resimlere şey de yapabiliriz.
Şiir yazarsın.
Evet, o duygularımızı, çünkü o ahşap evler beni o kadar çok duygulandırıyor ki orada neler yaşanmış, hangi sırlar gizlenmiş, değil mi?
Kim bilir? Kim bilir? Ya.
Çok hüzünleniyorum ben böyle tarihi eserleri gezdiğimde, o yöreleri gezdiğimde.
Neden olmasın, olabilir.
Senin ruhun biraz ihtiyar mı?
Çok, ben de öyle düşünüyorum.
Allah Allah.
Çünkü titriyorum böyle ören yerlerine falan gittiğimde sanki ben orada yaşamışım ve ondan sonra da kaybetmişiz oraları.
Evet.
Böyle içim acıyor. Bu Maşatlık Parkı'na geldiğimde de aynı şeyi hissetmiştim. İçim acıyordu.
Evet.
Orada bir şey arıyordum. Buldum sonunda, rahatladım. Ve Şile onun için çok benim nezdimde anlamlı.
İnşallah.
Yeniden doğmuş gibiyim burada.
İnşallah. Şimdi böyle minik minik anahtarlıklar yaptırmıştım. Bir ucunda, bir tarafında Şile resmi, bir tarafında şey.
Hmm,
Mesela bir tanesinde şöyle diyor. Şile'nin güzelliği diye bir başlık atmışım. Adalar sahilinde bekliyorum her zaman. Kalbimdeki sevgini hiçbir yere koyamam. Seneler değil, asırlar bile geçse, Şilem senin sevginle ömrüm tükenip bitse demişim mesela. Bir dörtlük yazmışım. Ondan sonra bir de şöyle demişim.
evet, çok güzel.
Gönlümde hüzün var demişim 12 Eylül, 26 Eylül 2012'de. Diyorum ki dinmedi yıllarca, dinmedi gitti. Gözümden gönlüme dökülen yaşlar bir tutam sevgiydi, yıllarca yetti. Ak doldu kaç kere kızıl gökyüzü, unuttum sensizken gece gündüzü. Dil sustu yıllarca, konuşmadı hiç. Gözlere perdeler indi her akşam. Gönlümde hüzün var, kayboldu sevinç. Yaşarken ölüye döndürdü zaman, aşkın da her gece lambada yanan. Bekledim gelmeni, gelmedin neden? Gelmedin bir kere beni görmeye. Bunca yıl severken bıktın mı benden? Sebebi öğrenmek benim de hakkım. Ben senin sevginim, sen benim bahtım demişim.
Süper. Yüreğine sağlık.
Ya, evet.
Zaten bir Şile bir de beni çok seviyorsun. Ben bunu biliyorum.
Evet, çok seviyorum. Evet, seviyorum. Ama bak, kendimi öptürmedim. Rujun yüzüme çıkıp da sonra ileride hesap vermeyeyim diye.
Pembe pembe.
Zuhal, hangi şarkıyı alıyorum sende? Müşterek şarkı, müşterek, evet. Hadi. Hadi deme, sen söyle.
Benim şiirlerim bitmedi daha.
Yok yok olsun. Bir şarkı söyle ondan sonra.
Ya şimdi ben yazıyorum ama şarkı söyle hepsi ayrı bir yetenek. Şiiri okumak da ayrı bir yetenek. Yazıyorum ama ben çok iyi yorumlayamadığımı düşünüyorum.
Olsun. O zamanla olacak.
Şimdi şarkı söylemekte de bu naz falan değil de hani o güzel söyleyenler var ya, onlara biraz şey gibi oluyor.
Hayır. Burada program yapımcısı benim.
<laughs>
Ben ne istersem onu yapacak.
O olur diyorsunuz.
Hadi bakalım.
Peki o zaman Kaptanzade Efendi'nin Akşamı Süzme Deniz.
Ne kadar güzel.
Bayılıyorum ben ona. Yani söylemeye çalışayım.
Onun sana şeyini söyleyeyim mi, şiiri? Diyor ki Ömer Bedrettin Uşaklıgil'in bu sözleri.
Hı hı.
Kaptanzade Ali Rıza Bey, bu bir tango.
Evet.
Akşamı süzme deniz. Renginden gözüm yandı. Engindeki pembe iz gönlümde halkalandı. Ufkun kızıl ateşi, yanan derdimin eşi, ruhum solan güneşi, gurbetin gülü sandı.
Evet.
Okumaya çalışayım.
Hadi.
Akşamı süzme deniz, renginden gözüm yandı. Engindeki pembe iz, gönlümde halkalandı. Akşamı süzme deniz, renginden gözüm yandı. Engindeki pembe iz, gönlümde halkalandı. Ufkun kızıl ateşi, yanan derdimin eşi, ruhum solan güneşi, gurbetin gülü sandı. Ufkun kızıl ateşi, yanan derdimin eşi, ruhum solan güneşi, gurbetin gülü sandı. Affına sığınıyorum bestekarların, güftekarların.
Ne kadar güzel. Estağfurullah, estağfurullah. Gerçekten çok güzeldi.
Sürçülisan ettik ise affola tabii ki.
Şimdi ileriki programlarda hem Erdoğan Bey'e şarkı söyleteceğim hem de şiir okutturacağım. Bugün şimdi tecrübesi, evet, misafir olarak.
Evet, bugün misafir. <laughs>
Hanımefendinin sesi çok güzel.
Evet.
Çok güzel de okuyorsunuz. Eski sanatçılara mesela diyelim ki Macit Ersoy, Zeki Müren'in yakınlarında genç bayanlar şarkı söylüyordu o zamanlar.
Aa, teşekkür ederim.
Zeki Müren'in de Salıncak'ta konser verdiğini biliyorum. Macit Ersoy da TRT1'de bu şarkıları söylediğin zaman çok güzel bir duygu olur.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Aa.
Eskiler için çok güzel bir şarkı okuyorsunuz.
Ay çok
Evet.
Ağzınıza sağlık efendim.
teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Erdoğan Bey'e bu güzel yorum için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve senden bir şiir istiyorum.
Evet, Şile ile iki tane ilgili iki tane şiir okumak istiyorum.
Tamam.
Gün geceye kavuşurken aheste, bir gün daha geçti ömrümden Şile'de. Denizin mavisine düştü güneşin kızılı. Hüzne çalan akşamda bir de gurbet sancısı.
Bilmem kaç saattir ufukta dalan gözlerim. Sanki Şile'nin bezine sarılmış beyaz hayallerim. Ha uzak, ha yakın, ne fark eder ki? Nasıl olsa yeşerecek doğan günle bilirim. Dilimde bir name şimdi, özleme dair. Bugünü de aheste tükettim zahir. Yüreğimde hüzün, umut olsa da yarına, laciverte teslim semanın aheste koynunda.
Ne kadar güzel. Efendim ikinci şiir, Şile şiiri.
Güz vurmuş diyoruz. Sonbaharda, bu arada Çevre Gönüllüleri Derneği Başkanı Nabi Hoca ile beraber yürüyüşler yapıyoruz. Zaman zaman katılamıyorum ama o zaman Şile'yi daha iyi tanıyorum. Yani Şile sadece merkezden ibaret değil. Köylere gittiğinizde siz tabii ki Şileli olduğunuz için bunu söylemekten çekiniyorum ama Şile'ye sonradan gelen bir kişi olarak söyleyeyim. Köylere gittiğinizde Şile'yi daha iyi tanıyorsunuz. Bu geziden sonra dönüşte bir sonbaharda o zaman yazdığım bir şiir bu.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi hep böyle diyorsun, sakın deme. Ben Şile'ye sonradan geldim. Şile'ye sonradan gelmek önemli değil.
Hissetmek önemli.
Şile'yi yüreğinde hissetmek, özümsemek önemli olan.
Evet. Evet.
Yoksa benim gibi Şileli olup da özümsemeyen dünya kadar Şileli var yani.
<laughs> Yo, haklısınız ya, sonradan geldim deyip ama ardından şeyi de vurguluyorum.
Ha.
Yüreğime sorarsanız 1000 yıllık Şileyim, yüreğim yangın yeri.
Evet. Tamam.
Çok doğru diyorsunuz. Bu Şakayık festivalleri yapılıyordu Işık Üniversitesi ile beraber.
Evet.
O zaman işte hazırlıklar yapıyoruz Sarıkavak Köyü'nde. Sarıkavak Köyü'nü bilmeyen Şileliler vardı. Çok şaşırmıştım ben o zaman. <laughs> Diyordum ki ben mi Şileliyim, siz mi Şilelisiniz? Evet.
Sarıkavak köyünü kim öğretti biliyor musun? Şile Çevre Günü Dernek Başkanı Nabi Evren öğretti.
Buradan ona da sevgiler, saygılar.
Bak geçen haftada nereye gittiler? Heciz'de bir kale var.
Evet.
Kimsenin bilmediği bir kale.
Hı hı.
Bizanslardan kalma bir kale. Aslında keşke söylemeseydik kalenin yerini. Çünkü Ocaklı Adanın kalesi, hani biliyorsunuz Sünger Baba döndü.
Evet.
Yarın öbür gün Heciz'in kalesinde Sünger Baba çevirirlerse hiç şaşmam. Keşke söylemeseydik. İfşa etmeseydik.
Heciz Kalesi çok güzel bir yerde, tepede.
Evet. Ocaklı Adanın kalesi de çok güzel bir yerde.
Evet, hepsi güzel kalelerin.
Evet.
Sanırım 4 tane mi kalesi var.
Evet. Evet.
Hepsi çok güzel yerde. Orası da güzel.
Evet.
Tarihi doku tabii ki korunduğu sürece daha iyi anlıyoruz ve yaşıyoruz.
Ama bizde restorasyon denilen olay, ben tarihçi marihçi değilim, benim haddime değil. Kesinlikle nasıl oluyor? Mesela gidiyorlar Bergama'da bir yer restore ediyorlar. Bir mermerler değiştiriyorlar ve verilen cevap şu: İleriki yıllarda onlar da kararacak.
<laughs> Çağımız restoristleri diyelim, geçelim.
Yani değil mi? Öyle diyelim. Evet. Şimdi biz karıştırmayalım bir şiire.
<laughs> Peki, bizim yüreğimizle konuşuyoruz, evet.
Evet. Siyaset bir yana.
Güz vurmuş Şile'min dağlarına, bin bir rengine boyanmış hüznün. Mecalsiz yapraklar düşmüş yollarına. Aheste yürüdüm hışırtısında bugün. Güz vurmuş Şile'min dağlarına. Yüksek tepelerini gri'nin tonları sarmış. Dağ, taş, börtü böcek derin uykuda. Güneşin son demleri dallarda takılı kalmış. Güz vurmuş Şile'min dağlarına. Dökülmüş birer birer gazel olmuş yapraklar. Hazanın sükuneti çöküvermiş bağrıma. Çünkü terki diyar etmiş şakıyan kuşlar.
Şimdi bizi dinleyen çok değerli dostlar var. Yani dediğim gibi Şile'den, radyodan, Ağva'dan, radyodan, Ömerli'den, radyodan dinliyorlar. Diğer taraftan İstanbul civarında da internetten izliyorlar. 87.9 bizim efendim Şile'den Erdoğan Bey'in sevgili eşi Serpil Turgut bizi dinliyor. Eşine sevgilerini söylemiş. Müge Teker, Kadir Teker çok değerli kardeşlerim, sponsorlarım. Onlar da bizi dinliyor. Onlara da selam olsun. Şimdi bir gün Mustafa Nafiz Irmak var. Bu bey Türkiye'nin bir zamanlar en güzel güfte yazan besteleri. Ama o arada tabii söz yazarlarıymış. Tabii bunları yazarken yanında da çok değerli bestekarlar varmış. Mesela bir gün Mustafa Nafiz Irmak şöyle demiş. Akşam dönüşü geçtim o esrarlı bahçelerden. Bir gül koparıp kalbime taktım yanağından. Hicranı teselli diye içtim dudağından. Bir gül koparıp kalbime taktım yanağından demiş. Bunu Udi bestekar Marco Çolakoğlu Hüzzam makamında bestelemiş. Şimdi Ali yok. Evet. Efendim bu
Çok güzel duygular. Eskiden sevgiliye o kadar naif ve zarif hitap ediliyormuş ki.
ya gül diyormuş ya dudak diyormuş.
Değil mi? Nasıl bir sevgidir o, nasıl bir aşktır bu?
Ya. Ama işte o zaman sanki biraz daha yalanlar, riyalar, dedikodular, arkadan konuşmalar yokmuş herhalde.
Yokmuş. Değil mi?
Çünkü o zamanlar herkes nafakasının peşindeymiş. Nafaka derken götürücü nafaka değil, alın terini. Yani usta çalışırmış, akşam işini bitirirmiş. Çalıştırdığı insan onun avucuna parasını, yani parasını derken alın terini sayarmış, o da alır evine götürürmüş.
Hı.
Şimdiki gibi AVM'ler yokmuş, işte bilmem neler yokmuş.
<laughs> Ben de şöyle bir tespit yaparım her zaman. İnsanlığın varoluşundan beri mutlaka bu yaşadığımız olumsuzluklar da vardır. Hani sonradan türemiş şeyler değil bunlar tabii ki ama Eski dönemlerde hanımefendiler de beyefendiler de nazikmiş, zarifmiş, hitabetler güzelmiş, saygı, sevgi, hoşgörü, kardeşlik, dostluk, sadakat, bunların hepsi mevcut, yaşar haldeymiş bu duygular.
Evet. Öyle.
Ama demek ki zamanla onları törpüleyip diğer hoş olmayanları ortaya çıkardık ki böyle güzel olmayan şeyler yaşıyoruz.
O dönemlerde sevgi saygının yanında cinsellik çok ötelerdeymiş.
Evet,
İnsanlar, biz de burada ortaokulda, ilkokulda okuduk. Bizim de arkadaşlarımız geliyordu. Biz onlarla ders çalışıyorduk ama yani bugünün şeyleri gibi, talebelerin gibi değildi.
evet, evet.
Neyse, şimdi Selahattin Altınbaş bir beste yapmış Hüzzam makamında. Bir yangın sonrası şimdi yüreğim, ne dumanım kalmış ne de küllerim, bir hüzün çiçeği şimdi gözlerim, ne kaldı maziden ne kaldı söyle, ne bir tutam sevgi ne de aşk kaldı.